Hey, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Yaramazlık yapmayın. Siz bir anlaşamadınız ha. Bir türlü anlaşamadınız. Gelin bakalım sizin. Firmino beni ısırmayasın da ne yapıyorsan yap. Şimdi tasmalarınızı çıkaralım. Evet. Seninki burada dursun. Zalo'nunkini çıkaralım. Lan dur, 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 dur. Zalo'nunkini çıkardık. Azat onunkini çıkaralım. Tasmaları çıkarıyoruz. Yani öyle normalde de çıkarıyoruz da birkaç kere dalgınlığımıza geldi. Dur şunu çıkarayım, devam edelim. Evet, şimdi dün söylediğim... Dur, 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 dur. Firmino çok gerginsin ya. Sürekli bir kavga gürültü peşindesin. Bak sinirlendirdin Azat'ı. Tamam, tamam, tamam. Şu bızlıklara bir bakalım. Boğanın karaoğluna bakın. Kurt yavrusu. Küçük Azap. Bakışlara bakın, gözlere bakın. Küçük Azap resmen. Bu da Azap'ın diğer oğlu. Şu da Azap'ın oğlu. Bu ala biliyorsunuz. Güneşleniyorlar, büyümeye devam ediyorlar. Gençliklerini yaptık. Bakın Azap'ın oğlu. Aynı babasının oğlu. Bu da ayı oğlu ayı. Duman'ın oğlu. Yavruların içerisinde en kalıplısı o. Yani şuna bakın. Eğer bizde kalırsa, sahiplendirmezsek göreceksiniz. Ama olur da sahiplendirirsek, isteyenler var çünkü. Olur da sahiplendirirsek ben fotoğraflarını, videolarını, gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi paçayı açacağız. Yaman'ı göremedim. Yaman aslında bir bakalım, Yaman nerede? Ha, Yaman içeride, tamam. Yemeğini yediği zaman içeri koyuyoruz. Yaman Reis gelmesin de ne olursa olsun. Çünkü ekipten güç aldım mı Yaman Reis kavga çıkarabilir. Şu an onu yapabilecek tek kişi Azat. Ama dediğim gibi aşamalı aşamalı gidiyoruz. Bugün iyi geçerse artık çok bir sorun olacağını sanmıyorum. Bugün açacağız, bağlamayacağız. Çünkü dün bayağı söylenmiş. Paça gel bakalım. Aferin paçaya gel. Tamam Azat, adam akıllı gel, düzgün gel. Tamam.
Tamam. Aynen böyle. İşte böyle. Hop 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 hop. Hop. Tamam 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 tamam. Tamam. Lan. Lan. Lan Azap senin var ya. Dur. Ortalık karıştı. Parmaklarım kırılacak seni tutana kadar. Şekerim. Parmaklarım kırılacak tutana kadar. Tasma yok. Faça. Zalıma daldı arkadaşlar, zalımı. Dur diyorum Azat.
Gel oğlum. Sal gel buraya.
Eşek herif seni. Yürü lan. Yürü.
Gel oğlum. Gel gel.
Zalım bacağını ısırdı ya. Bir şey var mı? Parmağımı ağrıttım ya.
Tamam oğlum.
Bir şey var mı? Zalo'ya çok kötü daldı ya. Ben Azat'ı tuttum.
Bakacağım bunu oturacağım ortaya.
Azap. Azap ayrıldı. Faça zalımı çok çok kötü boğdu arkadaşlar ya. Oğlum yapmayın ya. Baba.
Yo, onlar ikisini içeri koy, koy.
Evet. Yürü lan. Yürü.
Yok
Sesini çıkarma. Kimi?
o kalsın, Azat'la şey koy. Azap.
Yok olmaz öyle. Boğuşurlar.
Olur olur.
Zalo'yu boğdu ya. Ayrılmıyorlar da. Zalo tamam oğlum. Tamam sen artık bulaşmazsın.
Gel, gel içeri.
Kalkmıyor.
Gel tamam.
Yerden kalkmıyor. Huyu pis. Tamam hadi Zalo. Hadi Zalo.
Azap'ı getir.
Azap gel oğlum. Tasmasını versene baba.
Azap gel oğlum. Gel.
Azap akıllı dur dedik durdu. Bir şey yapmadı. Bir iki ısırdı bıraktı. Eşek herif seni.
Gel gel içeri. Gel orada sana ihtiyacım. Gel. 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 Gel oğlum. Al sen gel.
Azap biliyor kavga ettirmek istemediğimizi. Kavga çıkmasını istiyor. Yürü Azap. Hadi yürü Azap.
Hadi Azap.
Azap. Azap.
Hadi.
Hadi. Baba Zalo'ya getirebiliyor musun?
Ne?
Zalo'yu.
Abi gelmez.
Gir içeri oğlum hadi.
Öyle çıkmaz.
Dur Azap. Dur oğlum. Geç. Geç içeri oğlum hadi.
Görün sen bak.
Hadi Zalo çık oradan hadi. Gel. Gel Zalo gel. Hadi içeri oğlum, aferin. Akıllı olma. Akıllı. Azat dur. Ya çok garip hareketlerim var bugün. Çık şuradan. Hadi, hadi Zalo, hadi içeri. Hadi içeri oğlum. Hadi içeri. Hadi içeri. Hayvanı boğdu ya. Hadi şimdi bakalım sen ne yapacaksın? Yine erkeklik yapabilecek misin? Ya tutana kadar parmaklarım kırıldı ya. Şöyle tutuyorum. Gitmeye çalışıyor. Ne oldu?
Gel hadi.
Niye gidemiyorsun?
Gel. Git hadi git. Paça gel oğlum.
Gel paça. Paça mecbur yani. Dalacak. Ne oldu Azat? Ne oldu oğlum hani? Yap. Hadi yap gene. Gel paça gel. Uzaklaşma oğlum gel. Gel oğlum gel gel gel. Eşek herif seni. Kuyruk sallama lan. Ben demiyorum bu işi Azat bozacak diye söylüyoruz. Daha saniyesinde birbirine girdiler. E nasıl yapacağız? Nasıl biz bu grubu alıştıracağız? Böyle yapmak zorundayız. 4 gündür 5 gündür düzgünce birbirlerine çalıştırıyoruz. Bu olacak, yapacak bir şey yok. Oğlum o taraflara gitmeyin. Buraya gelin ya.
Vallahi bu sene kıştan bıktım ya. Daha vallahi yeter dedim artık. Kar görmekten, soğuktan canım sıkıldı zaten şimdi. Lan nereye soktunuz bizi ya? Azat ne oldu oğlum hadi. Yapsana artistlik. Zalıma üzüldüm ya. Zalıma kötü daldı arkadaşlar. Azap, babam Azap'ı ayırdı. Ben Azap'ı tuttum, o sırada zalım arada gitti. Faça kötü daldı. Saygı duyacaksınız oğlum. Herkes yerini bilecek. Tamam mı? Daha küçüksün. Gördün mü zalım ne oldu? Gel oğlum. Gel. Gel yanıma. Tamam. Tamam paşa. Isırmışlar bak seni. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Aferin benim oğlum. Tamam. Eşekler işte öyle. Bu şerefsizin yüzünden oluyor. Yoksa zalim azap öyle yapmaz sana. Bunu bir döv istiyorsan var ya. Bunu bir dövsen o kadar rahatlayacağım ki. Sen bir dayak yesen o kadar rahatlayacaksın ki. Anya'yı Konya'yı göreceksin. Hiç öyle yaklaşma bana. Yürü. Şuradan bir çıkalım ya. Öyle bakarsın işte. Okuma yazma bilsen de yorumları okusan şimdi bu videoda. Sana ne giydirecekler Azat? Bak. Allah Allah. Mekana geldik ya. Ya bu Azat bu. Şu an 18 aylıkken böyleyse bu 3-4 yaşına geldiği zaman ne olur acaba? Merak ediyorum.
Babamdan iyi bir dayak yiyordun. Adam akıllı seni bir zopalayacaktı da ben bırakmadım. Bugün paça akşama kadar gezecek. Siz cezalısınız içeriye. Şimdi videoyu kapatacağım. Seni içeri koyacağım. Paça bugün akşama kadar gezecek böyle. Sadece dişilerle dışarıda kalsın. Paça reis bir yerlere gitmeyesin. Tamam mı oğlum? Buralarda gez toz. Tadını çıkar. Ben onları içeri koyacağım şimdi arkadaşlar. Bugün olan oldu yani, bu olacaktı söylemiştim. Zalım arada kötü gitti. Zalımın ayaklarına ayaklarına girdi. O anlamda biraz kötü oldu. Ama bu olması bir yandan iyi oldu. Zalım artık paçaya yaklaşmakta biraz tedirgin olacak. Bunu Azat bir kere daha yaşarsa, yani hiç yaşamadı şimdiye kadar. Bir kere daha yaşarsa, bir kere yaşarsa yani Azat da geride duracak. Bir tek Azap. Azap eyvallah demeyecektir. Aslında bugün işte babamın söylemek istediği, aç bak, aç dedi, bunu bir eline alsın. Bir rahatlasın. Güç karşısındaki adamın güçlü olduğunu hissetsin. Çocuk hareketlerini bıraksın diye. Aferin paçaya. Orada gez oğlum. Aferin oğlum. Tamam oğlum benim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bugün olan canımı sıktı. Zalo'ya çok üzüldüm. Ya onlar da işte böyle birden dalınca paçaya, paçada ister istemez karşılık veriyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.